Aile hekimliğinin kapsamının aile psikoloğu ve aile diş hekimini de içine alacak şekilde genişletilmesi, psikolojik destek özellikle son yıllarda toplumumuzun ve bütün insanlığın çok ciddi de ihtiyaç duyduğu bir husustur. Psikolojik bozulmalar çok yoğun bir şekilde yaşanıyor. Hem yaşanan olaylardan, gelişmelerden hem ekonomik koşullardan dolayı. Dolayısıyla aile psikoloğunun da aile hekimliği içerisine dahil edilmesi büyük önem arz ediyor. Sağlık turizminin teşvik edilmesi, geliştirilmesi çok önemli bir döviz kaynağı. Hekimlik mesleğinin saygınlığını olumsuz etkileyen, temel mantığıyla bağdaşmayan, ne kadar hasta o kadar para manasına gelen mevcut performans sistemi eğer ıslah edilemezse ortadan kaldırılması sağlanacak. Hekimlerimizin aldıkları temel maaşların arttırılması ve böylece performans kaygısı olmadan çalışmaları inşallah sağlanmış olacak. Doktorlarımızın emekli maaşları en yüksek devlet memuru emekli maaşı seviyesine getirilecek ve doktorlarımızın özel muayenehane açma hakları da genişletilecektir.